Bismillah deyip beyan ederek hikmet söyleyip, taleb edenlere inci cevher saçtım ben işte. Riyazeti sıkı çekip kanlar yutup, ikinci defter sözlerini açtım ben işte. Sözü söyledim, her kim olsa cemale talip, canı cana bağlayıp, damarı ekleyip, garip, yetim, fakirlerin gönlünü okşayıp, gönlü kırık olmayan kişilerden kaçtım ben işte. Nerede görsen gönlü kırık merhem ol. Öyle mazlum yolda kalsa yoldaşı ol. Mahşer günü dergahına yakın ol. Ben, benlik güden kişilerden kaçtım ben işte. Garip, fakir, yetimleri Rasul sordu. O gece Mirac'a çıkıp Hak cemalini gördü. Geri gelip indiğinde fakirlerin halini sordu. Gariplerin izini arayıp indim ben işte. Ümmet olsan gariplere uyar ol. Ayet ve hadisi her kim dese duyar ol. Rızk, nasip her ne verse tok gözlü ol. Tok gözlü olup şevk şarabını içtim ben işte. Medine'ye Rasul varıp oldu garip. Gariplikte sıkıntı çekip oldu sevgili. Cefa çekip Yaradana oldu yakın. Garip oldum, menzillerden geçtim ben işte. Akıllıysan gariplerin gönlünü avla. Mustafa gibi ili gezip yetim ara. Dünyaya tapan soysuzlardan yüzünü çevir. Yüz çevirerek derya olup taştım ben işte. Aşk kapısını Mevlam açınca bana değdi. Toprak eyleyip hazır ol deyip boynumu eğdi. Yağmur gibi melametin oku değdi. Ok saplanıp yürek, bağrımı deştim ben işte. Gönlüm katı, dilim acı, özüm zalim.
Kur'an okuyup amel kılmıyor sahte alim. Garip canımı harcayayım, yoktur malım. Hak'tan korkup ateşe düşmeden piştim ben işte. 63'e yaşım ulaştı. Geçtim gafil, hak emrini sıkı tutmadım, kendim cahil. Oruç, namaz kazaya bırakıp oldum ergin. Kötüyü izleyip iyilerden geçtim ben işte. Vah ne yazık, sevgi kadehini içmeden, çoluk çocuk ev barktan tam geçmeden, suç ve isyan düğümünü burada çözmeden, şeytan galip, can verirken de şaştım ben işte. İmanıma çengel vurup kıldı gamlı. Mürşid-i kamil hazır ol deyip saçtı korku. Lanetli şeytan benden kaçıp korkusuz gitti kirli. Allah'a hamdolsun, iman nuru açtım ben işte. Mürşid-i kamil hizmetinde gidip yürüdüm. Hizmet kılıp göz yummadan hazır durdum. Yardım etti, şeytanı kovalayıp sürdüm. Ondan sonra kanat çırpıp uçtum ben işte. Garip, fakir yetimleri sevindiresin. Parçalayıp aziz canını eyle kurban. Yiyecek bulsan canınla misafir. Hak'tan işitip bu sözleri dedim ben işte. Garip, fakir yetimleri hem kim sorar? Razı olur o kulundan Allah. Ey habersiz sen bir sebep kendisi saklar. Hak Mustafa öğüdünü işitip dedim ben işte. 7 yaşta Arslan Baba'ya verdim selam. Hak Mustafa emanetini eyleyin armağan. İşte o zamanda binbir zikrini eyledim tamam. Nefsim ölüp la mekana yükseldim ben işte. Hurma verip başımı okşayıp nazar eyledi. Bir fırsatta ahirete doğru sefer eyledi. Elvada deyip bu alemden göç eyledi. Medreseye varıp kaynayıp coşup taştım ben işte.
Sünnet imiş kafir de olsa verme zarar. Gönlü katı, gönül incitenden Allah şikayetçi. Allah şahit, öyle kula siccin hazır. Bilgelerden işitip bu sözü söyledim ben işte. Sünnetlerini sıkı tutup ümmet oldum. Yer altında yalnız girip nura doldum. Hakka tapanlar makamına mahrem oldum. Batın mızrağıyla nefsi deştim ben işte. Nefsim beni yoldan çıkarıp hakir eyledi. Çırpındırıp halka ağlamaklı eyledi. Zikr söyletmeyip şeytanla dost eyledi. Hazırsın deyip nefs başını deldim ben işte. Kul Hoca Ahmet, gafletle ömrün geçti. Vah ne hasret, gözden dizden kuvvet gitti. Vah ne yazık, pişmanlığın vakti yetişti. Amel kılmadan kervan olup göçtüm ben işte.